Biz 25 yıldır kavga eden iki tarafın o oyununa düşmüyoruz. Eleştirilere çok kıymet veriyorum ben ve anlamamız gerektiğini düşünüyorum. Fakat bu şuralara varıyor. İYİ Parti'nin ideolojisi yok, İYİ Parti omurgası, İYİ Parti. Ya biz hep şunu söyledik, biz makulü temsil ediyoruz. Ha bizi alır merkeze konumlarsınız, kimisi bir köşe yazarı işte ülkücü kanattan gelen Buğra Kavuncu diye yazmış. Ondan sonra 2 hafta sonra bir başkası liberal çizgideki Buğra Kavuncu demiş.
Ne güzel.
Ne kadar güzel hepsi.
Arkadaşlar bazen kendi aramızda konuşuyoruz. Diyorum ki bak başınızı kaldırın. Biz bir mücadele veriyoruz. Biz 25 yıldır kavga eden iki tarafın o oyununa düşmüyoruz. İnsanlar ısrarla bizi bir yere çekmeye çalışıyor. Çünkü alışmamışlar. Şeye alışmışlar. Hep aynı rakiple mücadele etmeye, farklı üçüncü bir, daha değişik bir söylem olduğu zaman bir duruyor insan, bir şaşırıyor. Sonra kızıyor. Yani tepki veremiyor önce. Biz şimdi dolayısıyla burada yürü ve helal olsun falan bir kesim desin diye bu tuzağa düşmeyeceğiz dedim.
Bu tablo.
Biz hakkın, hukukun, doğru bildiğimizin peşinde duracağız ve ısrarla da bunu anlatmaya çalışacağız. O da bizi makule mi sürüklüyor?
Peki şimdi
Sürüklüyor.
Bir şey sorabilir miyim?
Ama bu şu lafı hak etmiyor.
bir dakika Yıldıray.
İdeolojisiz, omurgasız değil. İYİ Parti dünyadaki gelişmeleri yakından takip edebilen, bugün farklı görüşte birçok insanın yer aldığı, dünyaca kabul görmüş bir ekonomistin gelip de benim kendimi ifade edebileceğim ve ekonomik bilgilerimi hayata geçirebileceğim en objektif alan burası diyebildiği bir parti.